Değerli müşterilerimiz, firmamız Kayseri Melikgazi ilçesinde Soybahçeci Elektronik 35 yıllık teknik servis hizmeti vermekteyiz. Aynı zamanda multimedya teyplerimizin satışı, montajı, servisi, tamiri, şehir içi, şehir dışı bütün her yerden tamir için multimedya sistemlerinizi gönderebilirsiniz. Ford Focus 3 Android multimedya ekran sistemimiz hem satışı hem tamiri hem montajı, aynı zamanda teknik servis hizmeti vermekteyiz. Bütün ürünlerimizi bizimle iletişimimize geçip aracınızın marka modelini söylemeniz yeterlidir. LCD LED TV'lerimizin ekran değişimini yapmaktayız. Orijinal ekran takıyoruz. Arızalan televizyonlarınızı kaldırıp çöpe atmayın. Bizimle iletişime geçip televizyonun arka kapağındaki beyaz barkod etiketi çekip göndermeniz WhatsApp üzerinden yeterlidir. Televizyonlarımızın tamiri, LED bar değişimlerini bir yıl garantili bir şekilde onarıp sizlere teslim ediyoruz. Aynı zamanda kırılmış multimedya ekranlarımızın orijinal ekranları, LCD ekranları, bütün malzemelerimiz elimizde stokta mevcut. Şehir içi, şehir dışı gönderim yapabilirsiniz multimedya ekran tamir için.